Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ege bölgesinde çok da yaygın olan şambali tatlısını yapacağız. Ben severek yiyorum. Umarım siz de yaptığımız tatlıyı tariflerine uygulayarak yaparsanız seversiniz. Malzemelerimizi tanıtalım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, tabağımızın altına sürmek için, tepsimizin altına sürmek için bir miktar tereyağı, bir paket irmik, 1,5 bardağı su, yoğurt, 1 su bardağı şeker ve üzerine süslemesi için fıstık. Öncelikle tüm malzemelerimizi bir kaba boşaltıp bunları karıştıracağız. Bismillah çekerek işimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bir harmanlama yapıyoruz. Yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Tüm malzemelerimizi boşalttıktan sonra artık karıştırmaya başlayabiliriz. Yumuşak hamur kıvamı gelinceye kadar bunu karıştırmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar tüm malzemelerimizi bir araya getirdik. Yaklaşık 5 dakika kadar karıştırdıktan sonra karışımımız şu hale geldi. Şimdi tereyağımızı yaklaşık 30 santimlik borcamıza tabana sürerek yapışmasına engel olacağız. Evet, malzememizi borcamıza boşaltıyoruz. Daha rahat, daha düzgün bir şekil olması için tabağımızı ıslatıp Evet. Şambalimiz şimdi bu hale geldi. Bunu güzel bir şekilde süsleyeceğiz şimdilik. Arkadaşlar, süslememiz tamam. Şimdi fırına koymadan önce daha sonra çıkarırken kolaylık olsun diye bunlara hafiften bir iz yapacağız. Bu iz hem şerbetinin içine daha rahat girmesi için hem de çıkarırken daha kolaylık olsun diye bize yardımcı olacak. Şimdi yaklaşık 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda üstü kızarıncaya kadar şambalimizi fırınlayacağız. Daha sonra şerbetleme kısmına geleceğiz. Şerbeti içinde yaklaşık 3 su bardağı suya 4 su bardağı şeker ilave ederek kaynatacağız. Üzerine de birkaç damla limon ekleyeceğiz. <clears throat> Arkadaşlar, şambalimiz fırında kızarırken biz de bir taraftan şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için yaklaşık olarak 4 su bardağı şeker, 1, 2, 3, 4 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyumuz, ve üzerine de birkaç damla limon sıkarak kaynamaya başlıyoruz.
Arkadaşlar, 180 derecelik fırında yaklaşık yarım saat boyunca şambalimiz kızardı. Şimdi bir miktar dinlenmesine için bekleyeceğiz. Çünkü önemli olan husus şambalinin burada bir miktar ılık, şerbetin ise sıcak olması. Şerbeti kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Şimdi yaklaşık bir 10-15 dakika kadar şambalimiz soğumasını bekleyeceğiz. Biz de bu arada şerbetin içine daha iyi girebilmesi için yaptığımız izleri biraz daha belirginleştirelim. Arkadaşlar, yaklaşık bir 5 dakika şambalimizi dinlendirdik. Şimdi şerbetini yavaş yavaş döküyoruz. Büyük bir şey bulalım. Şambali'de en önemli şeylerden bir tanesi de şambalinin dinlenmesi. Biz bu tatlıyı yarın akşamki misafirlerimiz için yapıyoruz. Yarın akşam tadının nasıl olduğunu, şerbetin nasıl olduğunu misafirlerimize beraber test edeceğiz. Şimdi bir miktar şerbet koyacağım. Çektikten sonra tekrar şerbetini koyacağız. Yarın misafirlerimiz not verdiği zaman hep beraber nasıl olduğunu siz de göreceksiniz. Arkadaşlar, şambalimizi şerbetledik. Bence görüntü olarak gayet güzel gözüküyor. Şimdi bir gece bunu dolapta bekleteceğiz. Biraz daha soğuduktan sonra üzerine streç filmle kapatıp dolabımıza bekleteceğiz. Yarın akşam misafirlerimize canlı canlı test yaptıracağız. İnşallah güzel olur. Bence görüntü olarak gayet güzel duruyor. Sizin yaptıklarınızdan inşallah güzel olur. Eşinizle, dostunuzla ağız tadıyla, afiyetle yiyin inşallah.